İçeriklerini proje yetkilisi tarafından sunacak. Evet. Projenin teknik içerikleri de proje yetkililerince sunulacak. Vatandaşlarımız sakin olsun. Şimdi projenin teknik içeriklerini proje yetkilisi tarafından sunacak. Evet. Projenin teknik içerikleri de proje yetkililerince sunulacak. Vatandaşlarımız sakin olsunlar biraz. Sakin olsunlar. Evet. Vatandaşlarımız lütfen sakin olsunlar. Vatandaşlarımız lütfen sakin olsunlar. Lütfen. İstirham ediyorum. Ben de sakinleştiriyorum. Beyefendi, ben de sakinleştiriyorum. Elbette. Kıymetli vatandaşlarımız, kıymetli vatandaşlarımız, provokatif eylemlere lütfen itibar etmeyin. Sakin olalım. Konuşamazsınız. Görürsünüz Sayın Vekilim. Ha? Siz konuşamazsınız böyle. Tamam, vermiyorum size mikrofonu. Ben başkanım. Sakinleşecek vatandaşlar lütfen. Teknik bilgiler sunulacak. Ondan sonra soru, görüş, öneri, bütün yaklaşımlarınızı alacağız. Siz devlete hakaret ediyorsunuz. Devleti yönetenlere hakaret ediyorsunuz. Devletin yetkililerine veremem, veremem. Veremem.
Evrak kaçırıyorsun. Ne var? Toplanın, ölecek olan siz değilsiniz. Şerefsizlik yapıyorsunuz. Evra göstermiyorsun. Kardeşim, evra niye göstermiyorsun ya?
Sen çek şöyle. Sen çek.
Evrakları göstermeden kaçıyorlar. Evrakları göster. Yetişin, koşun! Koşun!
Çekil ya. Ya çekil, çekil, çekil.
Bırakın! Yazıklar olsun!
Hop, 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 hop.
Yaklaşık çeyrek asır önce başlayan madencilik serüveniyle günümüzde Türkiye'nin bakır ihtiyacının %20'ye yakın kısmını tek başına karşılayan, bünyesinde 30 bine yakın kişiye